Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün biz Guangzhou'dayız. Bayağı güzel bir yerde aslında otele tuttum. <laughs> Yani hepsi yabancı olduğu bir yerde otel tuttum. Bayağı <clears throat> kahvaltımızı da yaptık. Ee, çok güzel menemen yedik. Gerçekten Türkiye'nin o menemen tadını çok özlemişim. Ee, dur şu ayarlayayım şunu. Heh. Çok güzel bir menemen yedik. Gerçekten beğendim, tam böyle Bursa'da yediğim menemen gibiydi. Ee, bir de sınırsız çay <laughs> en beğendiğim. O, güzeldi. Bayağı beğendim. Şimdi bugün <clears throat> biz Guangzhou'ya geldik. Dün Şanto'daydım. Ee, Guangzhou'ya geldik. Şimdi Guangzhou'ya bakalım. Bu giyim için geldik burada. Ee, burada bayağı ayakkabı meşhur, giyim meşhur. Çoğu Guangzhou'da çok büyük bir şehirde. Her şey var burada da. Ee, zaten geldik bakalım. Yine müşterinin fiyat teklifi var. Ee, müşteri fiyat teklifi olunca mecbur koşmak zorunda kalıyoruz. <clears throat> Ee, ister müşteri alsa almasa e, yine de koşmak zorundayız. O yüzden bakalım bugün nasıl bir gün geçireceğiz. Ee, videolarımı takip edin. <clears throat> Şey pardon. YouTube kanalımı takip edin. Böyle güzel içerikler sürekli geliyor. Ben zaten ya bir ayda üç dört tane şehri mecburen gezmek zorundayım. O yüzden şu ana kadar şu ana kadar da Çin'in kırk üç, bugün hesaplasan kırk dört, kırk dört tane şehri gezmişimdir. Sürekli böyle gezmelerdeyim. O yüzden benim YouTube çekme nedenim de hani sürekli gezdiğimde videolar çekeyim, size de göstereyim gezdiklerimi. Siz de görmüş olursunuz diye. O yüzden güzel içerikler geliyor. Ee, YouTube kanalımı takip edin. Instagram sayfamı da takip edin. Evet arkadaşlar, arayacağımız yer burasıydı. Guangzhou Liuhua International Fashion Center. Sadece burası değil, burada da var. Yani birkaç marketler var. Bunlar hepsi toptancılar. O yüzden e, bakalım bugün neler kazanabiliriz buradan. Hangi ürünleri bulabiliriz? E, müşterinin sipariş talep listesini de gönderdi. Ona göre ürünlere bakacağız. Ha, güzel yani. <laughs> Bir de komik olan ne? Otelin bu markete on üç dakika yürüme mesafesi, buradan tuttum. Sonra aşağı geldiğimde ya sağdan Türk şarkılar, Türkçe şarkı, şarkılar açıyorlar. <laughs> Bu tarafa gidiyorum, Tarkan'ın şarkıları var. Diğer tarafa gidiyorum, yani bayağı bir <laughs> böyle Türk ortamı oluşmuş yani. Bir de ben videoyu çekince kardeş nerelisin diyor. <laughs> Güzel bir şey yani.
Özledim ya. Biraz sanki tekrar Türkiye'ye gelmişim gibi hissettim. Güzel, beğendim. Beğendim. Bakalım bugün hem bir yandan da işimizi yapalım, hem bir yandan video çekmeye çalışacağım size. Bazı yerlerde güzel çekmeyebilirim, yani kusura bakmayın. Ee, yine yorum kısmında belirtin bana. Ee, o yüzden hani bakalım, yani hani işimi de yapmak zorundayım. Ama bir yandan da video da çekeceğim size. Bakalım arkadaşlar. Şimdilik devam edeceğiz, başlayacağız. Evet. Şöyle giyimler var. Ama şimdi tam bilmiyorum. Şimdi market ee, bu kadar mı yani, bir tur attım da bunun kesin bir şeyi vardır. Bir sistemi vardır hani. Bu bölgesi, bu bölgesi. E şimdi arkadaşlar ben ilk geldim hani. İlk kez geliyorum buraya. O yüzden bilmeyebilirim. Şimdi demesenler olan on üç sene on dört sene yaşamışsın, bilmiyorum. Yani bilmeyebilirim. Bu benim ikinci sefer Guangzhou'ya gelişim ama bu markete ilk kez geldim. Ben daha önce e, giyim e, ticareti hiç yapmadım. Giyim siparişi hiç almadım. O yüzden giyim hakkında hiçbir bilgim yok. Ama siparişi verene kadar biz bilgilerimizi toplayacağız. Teker teker bakacağız, öğreneceğiz. Ona göre müşterilerin taleplerini gerçekleştireceğiz. Şimdi kesin fiyattan üründen ürüne kadar fiyatlar değişebilir. Hani küçük bir tur atacağız, bitiyor, bitiyor sanırım. Yani yoksa bu kadar mı ya? Üst kat yok mu? Ben kesin yanlış geldim. <clears throat> Kesin başka bir kapısı var. Büyük kapısı var. Ben başka küçük bölgesine gelmişim mutlaka. Ya yürüme merdiveni niye çalışmıyor? Allah'tan içinde bütün e, yani iç mekanlarda klima sonuna kadar açık. Arkadaşlar şimdi o bir Çinli'den sordum, dükkandaki ürünleri gösterdim, hani böyle böyle bunları istiyorum. Büyük şehir olduğu için mi yoksa şey biraz çakallık yapmaya çalışıyor, hani miktarın ne kadar, işte kaç fiyata alırsın, ben sana fiyat vereyim. Halbuki çorap satıyorsun yani. Şöyle sen çorap satıyorsun, ben ben başka kadın kıyafeti istiyorum yani, sen hiçbir şeye alakan yok diyor, benim arkadaşım yapıyor işte, WeChat'ını ekleyeyim sana fiyatını vereyim falan diyor. Ya he he, ben kendim geldim burada fabrikayı bulacağım. Fabrikayı bulmaya geldim, bir de sen üçüncü kişiyi mi ekleyeceğim yani? Garip. Hakikaten garip. Bir de Kaça'daki videoyu tekrar izlediğimde bazı yerlerde ışık şey oluyor. Ya bu kamera kendisi otomatik ışığı ayarlaması lazım, bilmiyorum.
<clears throat> Nereden ayarlanıyor? Bir müsait olsam burada Sony'nin yeri varsa bana bir düzeltsin. Ben de yaşlılar gibi teknolojiden anlamıyorum. Bakalım burada diğer kapısı bu taraftaymış. Bakalım inşallah, sanırım çok dolaşacağız. Bayağı dolaşacağız. Zaten işimi bitir bitirmezsem gidemem yani. Çünkü Guangzhou çok uzak. Benden çok uzak. O yüzden o kadar gelmişim. İşimi bitirip öyle gitmek istiyorum. Arkadaşlar biliyorum, eee, Türkiye'de bu ürünlerin zaten üretimleri var. Eee, bu kıyafetlerde hatta dünyalarca meşhur. Eee, o yüzden yani Türkiye daha çok giden yine de kumaş bunlar kendileri üretiyor. Eee, ama nasıl diyelim? Bunlar ne için satılıyor? Nereye satılıyor? Daha çok böyle Amazon kısımlara belki çok satılıyor. Hani eee, bir anda ünlenmiş ürünleri kolaylıkla satılabilir. Buradan bulunabilir. Hemen buradan ilk şeyini bulabilirsiniz buradan. O yüzden güzel bir şeydir bu. <clears throat> Ama genelde Türkiye kendisi de üretimi olduğu için şey yok yani. Bilmiyorum. Daha önce kıyafeti yapan arkadaşlar var mı?
妈妈说给你装大了，不会大。你大了，你可能大了。啊，人都走在给给抓给个别也好。
啊，还是咧说，啊，是咧说什么几点？我我
Arkadaşlar bak, çok basık bir ortamda. Hele ben böyle ortamlarda hiç şeyim yok yani. Böyle asansörde kalırsam sanırım ölürüm yani orada. Burası da böyle bir insanın korkusu oluyor. Ya buradaki reklamlar bile <laughs> Çinliler, şey, yabancılar.
我机械臂。
哦，六十三岁，再个十个月。六十一周岁了。
Evet. Şimdi nereden girmiştim? Evet, burasını girdik. Oo, kayboluyor insan ya.
你个这前面
Burasını sanırım gezdim pek. Evet. Öyle çağırıyor ki sanki tekli alacağım ha. Tekli satmıyor ki bana. Ben çağırsan ne olur ha. Niha. Bu kediyi masaya koyuyor çünkü bu kedi şey diyor. Elini sallıyor, para gelsin, para gelsin, para gelsin. Lai qian, lai qian, lai qian. <laughs> Bak bunlar. Bak bu kurbağa ağzında para var. Para, parayı alıyor. Ya bunlar parayı çok önemsiyor ya. Aha. 给你找客户，给你找客户。 <laughs> Kartını video çektim. Dedim izleyenler ekleyecek seni dedim. <laughs> Ekleyebilir ha. Kendimi niye böyle bir riske sokuyorsam artık. Ya illaki vardır ya. Ekle, ekleyen vardır. Niye eklensin ki? Ben sanırım çok kışlıklardayım. Ben kışlık istemiyorum ki. Yazlık istiyorum ben. Gerçi müşteri de niye yazlık sipariş veriyor ki? Ben anlamıyorum. Şey bu e, Kaça'daki videoyu çektikten sonra arkadaş şimdi diyor ki çok konuşuyorsun. <laughs> Sana ne oğlum, benim videom, konuşacağım tabii. İstiyorsan sen de video çek, sen de konuş. Ne diyeyim?
然后这一切。
食飽啦，一定要所以我講
嗯，我哋啱啱都個個都冇點樣喐佢，佢佢。
唔係啊，我就驚佢擔心啱飲飽啊嘛。
Ha, burada bu siyahiler de çok fazla.
Arkadaşlar Guangzhou'da yaşayan arkadaşımız varsa, hatta bu markete gezen arkadaşımız varsa belki bilir. Böyle bir toprak kokusu var. <laughs> Bu toprak kokusu, bu şey var ya, siyahilerin bu toprak kokusu var burada. O kadar çok siyahiler varmış ki şaşırdım. Ya biliyordum hani Guangzhou'da siyahiler fazla olduğunu biliyordum ama yani kokusunu bırakabilecek kadar fazla olacağını düşünmüyordum ya. Bayağı fazlaymış hakikaten. Evet. Arkadaşlar ben kayboldum ya. Aha biraz önce şu videoda şu karpuzu göstermiştim. Ondan sonra nereye gittim ben? Vallahi kayboldum. Bir de küçük gibi <laughs> şeyi göremiyorum. Böyle bir adres tarif edilecek gibi bir şey yok ki burada. O yüzden ya bir de şey diyor videoda arkadaş, bazı arkadaşlar diyor video çok aşağıdan böyle tutuyorsun diyor. Yukarı tutuyor, bilmiyorum. Yukarı tutunca yukarı tutunca da çok göze batıyor ya. Arkadaşlar ben yolumu bulamıyorum ya. Yolu bir bulsam. Evet. Şimdi tekrar <clears throat> bakalım bir. Bir daha şansımızı deneyeceğiz bakalım. Yolu bulabilecek miyiz? Olmadı belki hepsini gezdim abi, bitirdim yani. Olabilir. Çünkü bir saattir sadece bir kattayım. Komple bir katı bir saattir beri geziyorum. Bak buraya geçtim. Şimdi biraz önce şey parayı söyledim ya, o. O, o bu sokak işte. Allah. Aha. <laughs> Buldum. Tamam bu yol. Bu sokağı gezdim. Tamam. Bu sokağı gezdim. Abi şu siyahilerin giyimlerini üretmişsiniz. Tamam anladık. Bak. O dükkandan geçtim, böyle bir toprak kokusu geldi bana. Yani iyi ifade edebiliyor muyum toprak kokusu diyerek ama öyle kokuyor, kusura bakma. <laughs> Ya benim birkaç siyahi arkadaşlarım var gerçi. <laughs> bu, bu videoyu izlerse bana küfür eder bana. <laughs> Kardeşim ne demek ki toprak kokusu ya? Sen sensin toprak kokusu. Evet bir üst katta çıkalım bakalım ne var üst katta. Evet. Üst katta daha güzel. Güzel.
Biliyorlar. Yok. Aile bunun gibi bir bayramlar var. O yüzden çoğu yerde şansımız Burada istediğim sokak hem de
Uygur restoranta geldik arkadaşlar. Şu şekilde bir samsa aldık. O da bayağı güzel. Ve çay verdiler.